Evet, buyurun, dinliyorum.
Çok geçmiş olsun. Biz sizleri yedinci gün, on dördüncü gün tekrar arayacağız.
Son yirmi dört saat içerisinde
Çok geçmiş olsun. Sağ olun.
İyi günler. Zahide Karataş hanımefendiyle mi görüşüyorum? İyi günler. Ben Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü. Son yirmi dört saat içerisinde kuru öksürük, ateş, nefes darlığı şikayetiniz oldu mu acaba?
Evet, durumunuzla ilgili herhangi bir sıkıntı oldu. yüz on ikiye arayabilirsiniz.
İyi günler.
Sağlık Müdürlüğü'nden arıyorum.
Için sizi rahatsız etmiştim.
Ayşegül Hanım, nasılsınız bugün?
Çok geçmiş olsun diyelim öncelikle.
Alo. Tamam, iyi günler. Ali Mermer'le görüşüyorum. Alo.
İstedim. Ee, Ayşegül Hanım geçmiş olsun, iyi günler. Ee, bugün nasılsınız efendim? Sağlık durumunuzla ilgili bilgi almak için aradık.
Ben Kovid on dokuz çağrı merkezini arıyorum. Ferdi Korkmaz'la mı görüşüyorum? Evet. Geçmiş olsun Ferdi Bey.
Ee, Şanlıurfa'da e, valiliğimizin ve sağlık müdürlüğümüzün görevlendirmiş olduğu personellerle birlikte yaklaşık yüz kişiden oluşan e, pozitif koronavirüs hastalarımızın evde birinci gün, dördüncü gün, yedinci gün ve on dördüncü günlerinde kendilerini arayarak, sıkıntılarını, şikayetlerini dinleyerek, eski durumlarına göre, ilk durumlarına göre nasıl olduklarını değerlendirerek bunların yönlendirilmesi konusunda bir çağrı merkezi kurduk. Şimdi buradaki vatandaşlarımızdan bizim hastanelerimize bilmedikleri zaman veya evin içinde sıkıntısı olduğu zaman yeniden hastanelere müracaat etmek isteyenler vardı. Yeniden hastanelerimize gelenler vardı. Gerek yüz on ikiyi arayarak gelenler vardı. Gerek kendi imkanlarıyla gelmek isteyenler vardı. Bu şekilde biz bulaşın önüne geçmek adına bu sistemi kurduk ve bu da hastalarımızın direkt olarak dışarıya çıkmadan, başka tarafa gitmeden veya başka bir birimi kullanmadan biz evlerinde bu hizmeti sunduğumuz için hastaneye müracaatlarını biraz daha azaltmış olduk ve bu şekilde hem hastanelerimizin iş yükünü azaltmış olduk hem de vatandaşlarımızın evde sağlıklı bir şekilde takiplerini yapabilmek adına bir faydası oldu. Bu şekilde de yüz on iki ekiplerimizin normal vatandaşlarımıza eski dönemde olduğu gibi acil gerekli vakalara yüz on iki ekiplerimizin daha kolay, daha efektif, daha erken ulaşmaları konusunda da bir adım atılmış oldu. Böylece sağlık çalışanlarımızın iş yüklerini organize edilerek farklı bir boyuta taşımış olduk.
Onun dışında e, nefes darlığı falan çekiyorlar mı, çekmiyorlar mı? Çok önemli durumda mı? E, sağlık ekipleri eğer gitmemişse bizim burada sorumlu doktorumuz bulunuyor, Melisa Hanım. Ona bilgi vererek sağlık ekibini yönlendiriyoruz.